Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yarından sonraki gün ameliyatım olan için ameliyat, yani hastanede neler kullanacaksam onları hazırlayacağım. O zaman hazırlayalım. Ben bunun için şöyle bir çanta tercih ediyorum. Ve şöyle bir poşet dolusu, dolusu değil aslında, sadece beş on tane abur cubur var. Onları da yumuşak tercih etmeye çalıştım. Doktor izin verirse yerim diye. Böyle pijama takımı. Böyle karışık bir sürü kahve. Tercih. Zaten şeyde poşette neler olduğunu ayrıca göstereceğim ben size. Şöyle pipetler. Şöyle dört tane aldım ben. Siz isterseniz daha çok veya daha az da alabilirsiniz. Peçete. Şu şekilde üç tane şey çorap. Bir tane böyle toka. Hmm, bir tane tarak. Söyledim mi bilmiyorum. <clears throat> Böyle ameliyata girerken başım falan ağrırsa diye, saçlarım olmasın ortalıkta diye saçlarımı toplamak için toka. Şöyle bir tane annemin örmüş olduğu yumuşacık bir yelek. Orada ceket giyebileceğimi sanmıyorum ama şöyle dışarıya falan çıkarsam diye ince bir ceket. Çünkü yarın akşam orada kalacağım. Şöyle üşürüm diye bir eşofman. Böyle bir tane tight. İspanyol paça tercih ettim. Rahat oluyor. Gelen falan olur diye böyle bir tight. Tight çok seviyorum. Çok güzel oluyor. Ayrıca arkadaşlar bunu da yanıma alacağım. Ve bunu da yanıma alacağım. Bunlarla niyeyse güvende hissediyorum. O yüzden dolayı ikisini de alıyorum. Hiç üst almadım diyeceksiniz. Şöyle iki tane üst. Bir ince biri kalın. Bir tane böyle ince, bir tane de yine ince olmak üzere iki tane daha şey koyuyorum. Sivit ve body. Başka ne koyabilirim? Hiç aklıma gelmiyor.
Harbiden hiç aklıma gelmiyor. Biraz daha etkinliğe yönelik şey, boyama falan yaparım diye. Bu not defterim, bu şey okuduğum kitap, bu resim defterim. Defterim ama bakın. Bunu niye seçtiğimi özellikle sorabilirsiniz. Bu bizim Aynur'la defterimiz. Tabi beşinci sınıfta yapmıştık. Bu sayfa bizim özel sayfamız. En sevdiğimiz şekillerle doldurmuştuk. Burası da yeni yaptıklarımız. Burada ben birazcık Aynur'u çizmeye çalıştım. Kötü olsa da. Şurada Aynur beni çizmeye çalıştı galiba. Hatırlamıyorum kim kimi çizdiğini. Alıyorum. Neyse bunları bakacağız. <clears throat> Kendimi evde hissettirecek gibi şeyler almaya çalıştım. Şimdi bu poşette neler var? Şöyle pipet, şey, su içmek için. Şöyle iki tane karton bardak. Bunları ameliyatta siz şey yaparsanız diye gösteriyorum özellikle. Çünkü önceden ameliyata girmiş bir aile olarak ben girmedim. Annem girdi, abim girdi, babam girdi, dedemler girdi. Herkes girdiği için biliyorum net bir şekilde. Şurada arkadaşlar gözüme bir şey çarpıyor iki saatten beri. Şunlar bana şans getirdiği için bunları takacağım. Aa, ne oldu? Dolandı bir güzel. Hah. Çok tatlı ikisi de. Bu benim en sevdiğim renkte olduğuna, olduğu için şans getirdiğine inanıyorum. Bu da doğal taşlı. Şöyle yine şeyler, peçete göstermiştim. Bunlar tamamen istek. İster alın ister almayın. Şu iki tane Kinder süt dilimi yumuşak olduğu için alıyorum. Ve bunlarla iyileştiğim için. Ben hasta olduğumda sadece şu ikisiyle iyileşiyorum cidden. Sadece onlarla iyileşebiliyorum. Şöyle süt burger aldım. İki çeşit. Doktor yedirirse.
Şöyle muzlu ve çilekli aldım. Sade yokmuş. Bir tane böyle ekstra aldım. Şimdi bunları dolduracağız. Gelin.